Merhaba, HyproxCS kanalına hoş geldiniz. Ben HyproX. Bildiğiniz üzere CS2 çıktı arkadaşlar ve bu Sonic Grip oyunda başka nasıl vakit geçirebilirim diye kendi kendime sorarken neden yeni bir trade videosu çekmeyi yeğlerim ki? Değil mi? Yani çünkü başka türlü oyuna tutunamıyorum. Bu gerçekten bu oyun kabul edilemez. Neyse, yorumları bir kenara bırakıp yepyeni bir trade up'la karşınızdayız. Zaten boktan bir ekonomimiz olduğu için bu seriyi istediğim kadar devam ettirebilirim. Yani sonsuza kadar gider bu seri. O yüzden çok fazla düşünmeden etmeden hemen şöyle bir basit bir trade up oluştururum kendi kendime. Hemen size bu trade up'tan ne çıkartabilirim mi göstereyim arkadaşlar. Bu trade up'a yaklaşık 100 lira mı harcadım ya? 199 lira harcamışım. Tam 100 lira işte, 100 liraya yakın bir şey harcadık. Ve gelebilecek en iyi şey Basilisk. Tabii ki bu bizim backup'ımız. Basilisk'in gelme olasılığını düşük tuttum. Bir de bu öncü koleksiyonu olduğu için 4 tane çıkıyor ve diğer normal bir koleksiyon, yani yeni çıkan, en azından yeni çıkan koleksiyonların şöyle göstermek gerekirse 5 tane çıkıyor. Yani oldukça düşük bir ihtimal ama yine de koydum. Tabii ki şuradaki skinlerin gelme olasılığı da var ama aynı koleksiyondan genellikle, yani bu koleksiyondan genellikle Basilisk çıkıyor. Çünkü pazar adetlerine baktığınız zaman diğerlerine göre daha fazla olduğunu kendinizi görebilirsiniz. Bu daha trade up koymamın bir diğer sebeplerinden birisi işte. Burada bir kırık diş operasyon kasasımız var. Koleksiyonu var. Bu da backup olarak. Çünkü fark ettiyseniz bu herhangi bir şekilde kar kazandırmıyor ki AWP gelirse o da 1 dolar kar. Bizim buradaki asıl amacımız şu. M4 Spider Lily. Yani çıkma olasılığı gayet yüksek ve güzel bir kar var. Anında satışta 3 dolar. Kullanmak isterseniz 4 dolarlık bir kar oluyor. Onun haricinde buraya şey koydum. Yeni çıkan, en son çıkan kasalardan biri devrim koleksiyonundan koydum. Bu bizim ucuz skinimiz arkadaşlar. Bu çıkarsa tabii ki yani tamamen bitiyor. Tabii ki M4 gelirse hani bir nebze olsun kurtarıyoruz ama genel olarak bu skin çıkarsa bayağı bir kötü. Evet, Spider Lily'yi çıkarmaya çalışacağım. Daha da fazla laf uzatmadan trade up'a başlayalım o zaman. Evet, 3, 2, 1. Bu arada CS2'deki ilk trade up'ım. O yüzden bana şans dilemeyi unutmayın lütfen.
Ah, okey, okey. Çok yani dediğimiz gibi çok büyük bir kazanç değil. Fakat en azından paramızı kaybetmedik. Burada ilk trade up videomdu bu. O yüzden yani en azından kötü bir skin gelmedi. Scott oynarız. Oynanabilir bence. Evet, beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoya artık ne zaman çekerim bilmiyorum ama bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada bu oyunu bu kadar erken çıkartanım ben. Neyse.